İl örgütü hukukçuları olarak bizler yargılama boyunca ciddi bir mücadele verdik. Çıkan sonuç maalesef bizleri çok üzdü. Çünkü karşılaştığımız kişi, muhatap olduğumuz kişi medyaya da yansıdı. Görüntülerde, kadınların olduğu ortamda topluluğa karşı son derece ağır hakaretler etti. Duruşmalarda geldi, doğru olmayan beyanlarda bulundu. Yalancı tanıklar getirildi. En sonunda elbette mahkum olmuş gibi görünse de mahkeme sanığın bir daha suç işlemeyeceğine kanaat getirdi. Bu kanaate nasıl ulaştı biz bunu anlamıyoruz. Düşünsenize, olaydan aylar sonra sanık ben artık size izin veriyorum, artık bu işareti yapabilirsiniz diye bilecek kadar fütursuzlaşabildi. Sırf buradan bile pişman olmadığı açıkça ortada olmasına rağmen mahkeme hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verdi. Elbette bizler buna izin vermeyeceğiz. Bunun peşini bırakmayacağız. Hukuki anlamda verilmesi gereken bütün mücadeleyi de vereceğiz. Gerçek anlamda hukukun egemen olduğu bir ülkede insanlar dedeleri yaşlarındaki insanlara istediklerini yapamayacaklar. Kadınların da olduğu bir ortamda son derece ağır hakaretler edemeyecekler. Şu anda buna prim verilmiş oldu. Ancak bu düzen böyle gitmeyecek. Bizler bu ülkenin sosyal demokratları bu düzeni değiştireceğiz. Mutlaka değiştireceğiz. Mutlaka değiştireceğiz. Sağ olun.